Gizemli bir yolculuğa hazır mısınız? Güneş ışınlarının bile ulaşamadığı dünyanın en karanlık noktasına, dondurucu soğuğu ile yaşam olanaklarının kısıtlı olduğu bu yer kulaklarınızı sağır edecek kadar sessiz ve kalp atışlarınızı duyabileceğiniz kadar imkansız bir yer. Burası dünyanın en derin noktası, Mariana Çukuru. Öylesine derin bir çukur ki dünyanın en yüksek tepesi olan Everest'i buraya koyabilmiş olsak üç kilometre daha derinlik kalacaktı. Bu kadar ıssız, bu kadar sessiz ve soğuk bir ortamda, yaşam koşullarının bu kadar kısıtlı olduğu bir yerde bir canlı yaşayabilir mi? Gelin hep birlikte öğrenelim. on bin dokuz yüz on bir metre derinlik, iki bin beş yüz kırk altı kilometre uzunluk, altmış dokuz kilometre genişlik ile okyanusların kalbine giden bu devasa çukur, Pasifik tabakası ile Mariana tabakasının tektonik hareketleri sonucu oluştuğu varsayılmaktadır. Burası okyanusların en gizemli yerlerinden birisidir. Peki bu kadar derin ve yaşam koşullarının bu kadar elverişsiz olduğu bir yerde hayatına devam edebilecek canlılar var mı? Bu sorumuza cevap almak için ilk olarak yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış yılında A B D donanmasından Teğmen Donald Walsh ile İsviçreli bilim insanı Jacques Picardi çukura inmek için özel bir araç tasarladı. Trieste adlı bu dalma aracı ile indikleri Mariana Çukuru'nda basıncın metrekareye on ton kuvvet uyguladığını düşündüğümüzde bu iki cesur adamın yaptıklarını korku ile karşılıyoruz. Burada sadece yirmi dakika kalabilen Picardi ve Walsh gözlem için dışta bulunan camın çatlaması üzerine derhal kıyıya çıkma kararı aldılar. Bu derinlikte yirmi dakika kalıp bu derinliğe inen ilk insanlar olmayı başaran Picardi ve Walsh keşfettikleri şeylerle bilim dünyası için büyük bir dönüm noktası oldular. Burada yaşamın olduğunu ispatlayan bu iki bilim insanı bu derece kısıtlı imkanlar ile yaşayan canlıların ilk çağlardan beri yaşadığını öngörmüşlerdi. Bu çıkarım ile dünyanın en büyük deniz canlısı olarak kabul edilen megalodon acaba burada hayatta kalabilir miydi? Megalodon normal bir köpek balığının on katı büyüklüğünde ve köpek balıklarının atası sayılmakta. yirmi santimlik dişlerinin kalıntılarına bakarak boyutlarının yirmi metreye ulaşabildiği, ağırlıklarının ise kırk tona ulaşabildiği düşünülmektedir. Okyanusların dev canlısı olarak kabul edilen megalodon on beş ila üç milyon yıl önce okyanuslarda yaşamış ve nesli tükenmiş olarak görülmekteydi. Lakin daha önceleri türü yok olduğu kabul edilen dev mürekkep balıklarının Japonya kıyılarında yeniden keşfedilmesiyle Megalodon'un da bir yerlerde yaşadığını, hatta bir yerlerde saklandığını düşünmeye başladılar. Okyanuslarda saklanılacak en devasa yer tabii ki de Mariana Çukuru. İşte bilim insanları ve kaşiflerin en çok merak edip araştırdığı yer burası oldu. Yıllar içinde birçok deneme yapılacak, buralara basınca dayanıklı sondalar yollanacaktı ve çok garip sesler kaydedilecek. İnsan kulağının duyamayacağı desibeldeki bu sesler yunus balıklarının konuşması gibi birbirleriyle iletişime geçmeye çalışan bir tür canlıya aitti. Bu denli zor yaşam koşullarına dayanabilecek canlıları bilim insanları açıklamışlardı. Genelde saydam yapıda olan omurgasızlar, planktonlar ve küçük deniz canlılarından oluşmaktaydı. Böylesine bir sesi bu canlıların çıkaramayacağını bilen bilim insanları burayı daha detaylı incelemeye karar verdiler. iki bin on üç yılında ünlü yönetmen David Cameron araştırmaları devam ettirmek üzere Mariana Çukuru'na inen üçüncü kişi oldu. Daha önceleri Megalodon ismini bile bilmeyen ve bu adalarda yaşayan yerli kabileler bu çukurun etrafında balık avlamaya gitmiyorlardı ve orayı lanetli, ayrıca korku dolu bir ev olarak adlandırıyorlardı. Burada Megalodon'un yaşadığını varsaymamız için örnek arayan bilim insanları bazı görüntüler ve denizaltı sismik sinyaller aldılar. Dev bir canlının sinyalleri mi yoksa başka bir radyo dalgası mı bilinmez. Lakin yerli halkın dediği lanetli yer iki bin on üç yılında buraya inen David Cameron'ın şu sözlerini akla getiriyor. Okyanusun buradaki tabanı sanki farklı bir gezegenin veya dünya dışı bir medeniyetin yaşadığı yer gibi korkunç ve sessiz. Peki bu kadar az bir bilgiyle Megalodon'un yaşadığını öne süren insanlar sizce gerçekten doğruyu mu söylüyor? Yorum sizin.